Ancak geçirilmesi en günah olan namaz ikindidir. Çok ilginç. Namaz kılın, namaz kılın bir yerde ikindi kılın diyor. İkindi üzerine ayrı bir ayet var. Çok arada kalan bir evet, Evet, ikindi namazını geçirme. Bir geliyor sahabi ya Resulullah çok büyük bir günah işledim, mahvoldum, helak oldum. D diyor ne yaptın? İkindiyi mi geçirdin? Hazreti Peygamber bunu soruyor. Ne yaptın? İkindiyi mi geçirdin? Hayır ya Resulullah. O da <laughs> o da şaşkın içinde. Hayır. öylese öyleyse tövbe et. Allah affeder. Sormuyor bile. Allah, Allah. Ama ne yaptın? İkindiyi mi geçirdin? Kılınması en sevap olan namaz sabah namazı. Büyük bir tehdit. Evet. Geçirilmesi en günah olan namaz ikindi namazı. Şimdi sabah namazı aşkın zamanı. Kimler gece yatmaz? Düşünün. Aşıklar. herhalde, herhalde. bir sağ derdi sağ olan gece yatmaz. <laughs> öteki horul horul yatacak. Az ye, az iç, az uyu, kayığımı seversen ki görüne gözüne rahman gecelerde. Evet. Uyuyan adamı, uyuyan adamı ne Es-salatu hayrun minen nevm. Namaz uykudan hayırlı. Birisi secdede, öteki horul horul yatıyor. İkisinin durumu bir Sabah namazı tevbenin zamanı. Ayette diyor onlar o vakit istiğfar eder. Günahlara nedametin, gözyaşının zamanı sabah namazı. Hasretin, özlemin, ayrılığın, aşkın zamanı sabah namazıdır. O sırada açılan eller Geri dönme.